Seyircilerimiz, ben Umut Uçar'la Genç Gündem'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi günlerden çarşamba, yine dop dolu bir program hazırladık yine bu gece. Evet değerli izleyicilerimiz, bugün program konuğumuz çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Şehzadeler İlçe Başkanı Sayın Hakan Gürtunca program konuğumuz olacak. Hatta kendisi de şu an bağlandı ve şimdi onu programa konuk alıyorum. Evet. Başkanım, kamerayı bir düzeltebilirsek şu an yan duruyor da.
Bir saniye Umut Bey.
Tamam başkanım. Evet.
Bir saniye.
Önemli başkanım. Heh. Şimdi mükemmel. Şimdi çok iyi.
Tamam.
Tamamdır. Evet değerli izleyicilerimiz ve sevgili dinleyicilerimiz, bu akşam konuğumuz kim demiştik? Gerçekten de ben onu şimdi e, nasıl anlatsam inanın kelimeleri bulamayacağım, sığdıramayacağım biliyorum. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Şehzadeler İlçe Başkanımız, çok değerli başkanım, sevgili Hakan Gürtunca. Başkanım, işte Son Haber ailesine ve genel yayın yönetmeni olduğum beş haber sitemizin ortak canlı yayınına hoş geldiniz, onur verdiniz.
Çok teşekkür ederim Umut Bey. Bu onur, bu şeref bize ait. Şehzadeler ilçesinden işte Son Haber ailesine, bizi izleyenlere sonsuz selam ve sevgilerimizle iyi akşamlar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bizi yayına davet ettiğiniz için.
Ne demek başkanım, o şeref bize ait. Evet başkanım, isterseniz hiç vakit kaybetmeden programımıza hemen başlayalım. Başkanım, bir akşam bizi gerçi sizi tanıyan pek çok izleyicimiz var ama tanımayanlar için de kendinizi çok kısaca tanıtabilir misiniz başkanım?
Tabii ki e, ismim Hakan Gürtunca, öğretmenim. Eşim de öğretmen, e, Manisalıyım. otuz beş yıllık öğretmenim. İki erkek çocuk babasıyım. E, yaklaşık altı aydır da Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Şehzadeler İlçe Başkanlığı görevini yapıyorum. Aynı zamanda çiftçiyim. Bağcılıkla da uğraşıyorum. Öğretmen anne babanın öğretmen evladıyım diyeyim.
Vallahi başkanım on parmağınızı on marifet diyelim.
Kısaca.
Evet başkanım, bu arada bu akşam Atımızın İzinde Derneği'nin çok değerli yönetim kurulu başkanı Nesrin Avlunyalı ve tüm yönetim kurulu üyeleri de bu akşam bizleri izliyorlar.
Evet.
Onlara da buradan bize bir selam iletelim.
Nesrin Başkanıma ve tüm yönetim kurulu üyelerine selamlar, sevgiler, saygılar. Nesrin Başkanım ve yönetim kurulu üyeleri benim için çok değerli, çok özel bir insanlar. Onlara buradan selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet başkanım, isterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen programımıza devam edelim. Başkanım, son olarak gündemdeki gelişmelerle alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz? Özellikle dün biliyorsunuz ki Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul, tekrar İstanbul seçimini kazanmasının yıl dönümüydü.
Şu an
Ve ne gariptir ki aynı gün İstanbul İl Başkanı Sayın Canan Kaftancıoğlu'nun e, cezasının onandığı olarak da bir haber geldi. Yani zamanlama ayarı diye. İlk olarak bununla alakalı düşüncenizi alarak başlayalım.
tabii ki Umut Bey, yirmi üç Haziran biliyorsunuz Türkiye'de bir tarih yazdı bu insanlar, insanlarımız. Kendisine karşı yapılan baskıya, yönlendirmeye bir cevap verdi. Bununla ilgili olarak e, iktidar şu an bunu hazmedemedi. Ve bunu aynı tarihe denk getirerek İstanbul seçimlerinin en önemli mimarlarından olan Canan Kaftancıoğlu'nun hakkındaki kararı açıkladılar, onayladılar. Bu tüm insanlara bir, halkımıza bir gözdağı vermek amacı güdüyor. Biz bunu yaparız diyorlar ama halkımız da gösterdiği e, oylarla, verdiği kararlarla e, bu olayı tasvip etmiyor. Doğrunun ve haklının yanında duruyor. E, Canan Kaftancı olayı, e, Kaftancıoğlu olayı bir algı yaratma olayıdır. İnsanlara e, bir baskı kurma e, olayıdır diyeyim. E, bununla ilgili daha süreç devam ediyor, bitmedi. Bu sadece bir politik karardır. Adaletin verdiği bir karar değildir. Biz bu kararı tanımıyoruz. Zaten biz ilçe başkanları olarak da basın açıklamamızı yarın Manisa'da tüm ilçe başkanları, on yedi ilçe başkanımız ve il başkanımız her birimiz tek tek bu konuyla ilgili basın açıklamamızı yapacağız. O kararı biz tanımıyoruz ve halkımız da zaten gereken cevabı yirmi üç Haziran'da sandıkta gösterdi. Bundan sonra da gösterecektir diyoruz.
Evet başkanım, e, biliyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz yedinci olağan kurultayı yirmi beş ve yirmi altı Temmuz olacağı kesinleşti ve açıklandı. Kurultayla alakalı düşüncelerinizi de alabilir miyiz?
Hı hı. O soruya girmeden önce bir konuya daha burada girmek istiyorum. Ee, Canan Kaftancıoğlu ile birlikte bugün biliyorsunuz bizim Manisalı gazetecimiz Hülya Kılınç'ın da içinde olduğu, e, gazetecilerimizin, Barışların içinde olduğu, Barış Terkoğlu'nun, Barış Pehlivan'ın mahkemesi devam ediyor. O mahkeme de siyasi bir mahkemedir. Orada yapılan uygulamalar da siyasi bir kararlardır. Gazetecilere bu şekilde bir e, baskı yapılması, e, sopa gösterilmesi diyeyim, biraz kabaya kaçacak belki ama e, insanlarda e, olumlu tepkilere bize yol açmıyor. Çünkü bu gazeteciler, e, hani bir e, Sedat Simavi'nin bir lafı var, kalemini kıran ama satmayan, doğru bildiğinde dimdik yazan e, gazetecilerdir. Onlara da buradan kolaylıklar diliyorum. İşlerinde e, sürecin onlar için en doğru şekilde sona ereceğine inanıyorum. Gelelim kurultay, kurultay olayımıza. Şimdi yirmi beş yirmi altısında kurultayımız yapılacak. Şimdi bu kurultay, e, kurultayda Genel Başkanımız, e, biz Manisa olarak bunu açıkladık. E, dedik ki bizim Genel Başkan adayımız Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Çünkü Türkiye'de otuz bir Mart'la ilgili hepimiz bir karamsarlığa kapılmışken artık bu ülkede olmuyor, ne yapsak da değişmiyor denildiğinde otuz bir Mart bize bir umut verdi, çiçek verdi, tekrar bizi ayağa kaldırdı. Ve otuz bir Mart'ın da mimarı Sayın Genel Başkanımızdır. Çünkü Genel Başkanımız belediye başkan adaylarını seçtiğinde İstanbul'da İmamoğlu'nu, Ankara'da Sayın Mansur Yavaş'ı, Adana'da, Mersin'de pek çok yerde arkalarında dimdik durdu. Ve onlar da bu sonucu getirdiler. Onun için e, Genel Başkanımız bizim, benim şahsen kırmızı çizgimizdir. Ha, geri kalanla e, parti meclisi ve e, seçimleri oluyor. Orada da e, partimize katkı sunacak, yaptığı projelerle, getirdiği önerilerle, partimizi büyütecek e, uygulamaları sunmalarıyla kim varsa onunla birlikte olacağız. Onları desteklemeye gayret edeceğiz.
Evet başkanım, bu güzel cevabınız için ben de size teşekkür ederim. Başkanım, isterseniz gelelim şimdi sizin bulunduğunuz kısma. Gerçekten de hani ben de sizi hayranlıkla ve ciddi bir onurla takip ediyorum. Bütün faaliyet çalışmalarınızı, tüm çalışmalarınızı takip ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah,
Başkanım, gerçekten de Manisa'da özellikle de Şehzadeler'de neler oluyor?
estağfurullah. Şimdi Manisa Şehzadeler benim kendi içinde olduğum ilçe, benim büyüdüğüm, çocukluğumun, gençliğimin geçtiği, anılarımın olduğu ve bugün halen yaşadığım bir ilçe. Şehzadeler ilçesi e, tarım ağırlıklı bir ilçedir. İçinde ticaret vardır. Çarşımız bizim eskiden beri devam eden çarşımız Şehzadeler ilçesi içindedir. Çarşılarıyla, e, tarımıyla e, güzel, şirin bir ilçemizdir ve tarihi eserleriyle girdiğiniz vakit bakın Şehzadelere, elinize bir defter kalem alın. Akşama kadar tarihi eserleri saya saya bitiremezsiniz.
Orada e, pek çok anılarımız vardır. Şehzadeler ilçesinde e, siyaset yapmaya gelince siyaset hem kolay hem zor. Aynı Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi. Ama bir yandan da çok zevkli. Çünkü çıktığımızda çarşıdaki esnafından, insanlarından hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Merhabalar, muhabbetler yapıyoruz. Biz burada e, Şehzadeler ilçesinde tarihinde hiçbir zaman Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olmadı. Ama yerelde, ama genelde. Bizler partimizi birinci parti yapmak için arkadaşlarımla birlikte projelerle yürüyoruz. Sahadayız, çalışıyoruz. Siz de takip ettiğinizi söylediniz. İnsanlarımıza dokunmak istiyoruz. Dokunmaya çalışıyoruz. Ee, ve bir enerji, bir sinerji yaratmaya çalışıyoruz. Bunu da yavaş yavaş başladığında görüyoruz. Çok olumlu tepkiler alıyoruz. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sahada sorun olan her yerde bulunmaya çalışıyoruz. Yani e, geçenlerde bir Mayıs'ın yirmisinden sonra üzümlerle ilgili sorunlar vardı. Milletvekillerimiz de oradaydı. Esnaflarımızın sorunları var. Sahada esnaflarımızın yanındaydı. Kim sorun ve sıkıntı içindeyse onun yanında onun dili olmaya çalışıyoruz. Ve bu şekilde de e, partimizi büyütmeye çalışıyoruz.
Başkanım, diğer soruya geçmeden önce izleyicilerimize ve dinleyicilerimize bir son dakika gelişmesi var. Çünkü tam yeri geldi. Onu bir aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz az önce siz de bahsettiğiniz e, gazetecilerle alakalı karar, yani dava mahkeme devam ediyor diye. Az önce karar açıklanmış ve aldığımız bir son dakika haberine göre tutuklu gazeteciler Barış Terkoğlu, Ferhat Çelik ve Aydın Keser hakkında tahliye kararı verildi. Yani tahliye ediliyorlar. Bununla alakalı bir tahliye kararı verilmiştir.
Çok güzel.
Hemen bunu ayrı, çok detaylı, çok kısa bir ayrıntısını bildireyim.
Çok güzel.
MİT kanununa muhalefet ettikleri gerekçesiyle yargılanan gazeteciler Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan, Murat Ağırel, Hülya Kılınç ve Mehmet Ferhat Çelik ve Aydın Keser'in davasına karar verildi ve sonuç olarak ee, bir saniye hemen söylüyorum. Mahkeme olarak başkanım size hemen söylüyorum. Barış Terkoğlu, Ferhat Çelik ve Aydın Keser hakkında tahliye kararı verdi. Biz de buradan ilk duyurmuş olalım başkanım.
Çok
Bak,
çok teşekkür. Hülya Hanım'la ilgili herhalde tutukluluk devam ediyormuş mu?
e,
Diğer, diğer arkadaşlar, yoksa karar da açıklanmamış mı?
bir saniye başkanım. Onunla alakalı ayrıntılar geldikçe ben yine sizlere aktarmaya, şu anda size aktarmaya da devam edeceğim başkanım.
Çok güzel. Çok güzel.
Şu an için aldığımız karar bu yönde.
Çok güzel.
Biz de buradan duyurmuş olalım. Hatta karar alınalı henüz Ne, ne ilginçtir ki beş dakika olmuş.
Çok sevindim. Oh.
Daha üzerindeyken geldi, açıklandı.
Oo,
Bana da şimdi bilgisi geldi.
çok çok
Ben de buradan duyurmuş olayım.
çok teşekkür ederim.
Başkanım, e, siz geçenlerde yine e, Yunus Emre İlçe Başkanımızla beraber bu TOKİ olayıyla alakalı önemli bir basın açıklaması yapmıştınız. Gece saatlerinde oraya giderek. O açıklamayla ilgili de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Hı hı.
Neler oldu o TOKİ ile alakalı?
Şimdi şöyle, e, bu bizim Yunus Emre ilçemizde Yunus Emre Belediyesi ve TOKİ işbirliğiyle yapılan Yunus Kent var. Akgedik mevkiinde. Orada yanlış hatırlamıyorsam iki yüz on beş tane konutun satışı yapılamamış, talep gelmemiş. Bununla ilgili TOKİ'de e, satışa çıkarmış. Satış çıktığında deniliyor ki ilk önce başvuru sırasına göre evler teslim edilecek, verilecek. Bunun üzerine insanlarımız Cuma günü akşam üzeri beşten itibaren pazartesi yapılacak teslim satışlar. İnsanlar Cuma günü beşten itibaren Halk Bankası'nın kapılarının önünde sandalyesini alan mı istersiniz? Kartonları yere seren mi istersiniz? Aile boyu oturanlar mı istersiniz? İnsanlar sıraya girmişler. Başvuru sırasında olacaktır. Ve pazar günü, pazartesi günü de e, Sayın Bakanımız e, geldiğinde, Şehircilik Bakanımız gelecekti. Pazar günü akşam üzeri bir açıklama. Diyorlar ki yok efendim e, başvuru sırasına göre değil, kuraya gidecek. Bu sefer insanlar da haklı olarak sisteme başladılar, eleştirilere başladılar. Gittiğimizde dediler ki başkanım biz arabamızı sattık. Buradan ev alacağız diye üçüne beşine bakmadık. Altınlarımızı bozduk, kredi çektik, şöyle oldu, böyle oldu. Bu karar neden değişti? Biz bu kararın tekrar eski haline dönmesini istiyoruz. Orada bu insanlarımızın haklı taleplerini dinlemek ve onları dile getirmek ve çözüm bulunmasını sağlamak amacıyla Yunus Emre İlçe Başkanımız, Yalçın Başkanımla birlikte gece gittik orada. O insanlarımızla birlikte olduk. Dertlerini dinledik ve dertlerini dile getirdik, gündeme getirdik. Bu konuyla ilgili Yunus Emre ilçesi sınırları içinde olduğu için Yalçın Başkanımız, Yunus Emre İlçe Başkanımız, Yunus Emre Belediye Başkanı ile görüşmelerine başladılar. Ama iş TOKİ'de bitiyor ve TOKİ'de e, kura sonucu satışa karar verdi. O insanlarımız da orada e, bayağı bir mağduriyet yaşadılar. İki gün karton üzerinde yatmışlar oralarda, beklemişler. Yani bu ülkenin genelinde uygulanan keyfi bir şey. Yani hani yasaklar gece saat on ikide ilan ediliyor, sabah tekrar kaldırıldım deniyor, yok onda gece hadi yasak var diyor. Bunun gibi bir uygulama, bu da maalesef ciddi bir devlet e, yöneticiliğini, ciddi bir devlet idaresini göstermiyor ve bu tür uygulamalar bence vatandaşın devlete olan güvenini de sarsıyor.
Peki başkanım, gerçekten de bu açıklamanız için de teşekkür ediyorum. Peki şöyle sorayım size. Şu an biliyorsunuz ki tüm ülke olarak da bir koronavirüs sürecinin içindeyiz. Hem on bir Mart'tan beri. Peki Şehzadeler ilçesinde koronavirüsle alakalı ne gibi önlemler aldınız? Yani neler yaptınız? Bu konulardaki çalışmalarınızla alakalı izleyicilerimize aydınlatabilir misiniz başkanım?
Tabii ki. Şimdi bu Covid süreci başladığı ilk günden beri biliyorsunuz ilk yasak altmış beş yaş üstü büyüklerimize geldi. altmış beş yaş üstü büyüklerimize gelince gençlik kollarımızla birlikte daha vefa grubu başlamadan, daha kurulmadan bizim gençlik kollarımız duyurularını yaptık. altmış beş yaş üstü büyüklerimizin telefonla çağırdıklarında evlerine gittiler, ihtiyaçlarını karşıladılar. Onlara o şekilde yardım etmeye başladılar, bu şekilde başladı. Daha sonra hemen peşinden biliyorsunuz bizim can dostlarımız var sokaklarda yaşayan. Onlar açık olan esnaf dükkanlarından, lokantalardan vesaire gibi yerlerden, kafelerden besleniyorlar. Ama Covid'le bir bunlar kapatılınca bu dostlarımız aç kaldılar, yemeksiz kaldılar. Bu sefer bu can dostlarımıza kadın kollarımızla beslemeye başladı. Yine aynı şekilde e, günlük çalışıp günlük yiyen insanlarımız var. İşte kahvehanelerde çalışanlar, diğer yerlerde çalışanlar, el emeğiyle geçinenler. E bu insanlarımız da zor duruma düştüler. Bu kez bu insanlarımıza yardımcı olmak amacıyla Şehzadeler İlçe Örgütü olarak biz belediyemiz yok, iktidarın bir örgütü değiliz, muhalefetiz. Ona rağmen e, o insanlarımıza gıda kolilerimizi gönderdik. Onlara bu şekilde yardımcı olduk. E, sıcak yemekler gönderdik akşamlara. E, bu şekilde e, aynı zamanda gençlik kollarımız maskeler dağıttı. Gençlik kollarımızla birlikte. Yani bu süreci de e, biz sahada e, canımızı hiçe sayarak, insanlar kafalarını kapıdan dışarıya çıkarmaya korkarken, evlatlar anasına babasına ziyarete gidemezken, komşu komşunun kapısını çalmazken, biz insanlarımıza yardımcı olmak amacıyla gençlik kollarımızda, kadın kollarımızda, ana kadememizde sahanın her yerinde zor durumda olabilir, olan insanlarımıza yardım etmeye çalıştık, yardımcı olmaya çalıştık. Bu şekilde bu süreci e, yaşadık.
Evet başkanım, peki hani programımız ilerliyor. Gerçekten de güzel yorumlar da gelmeye başlıyor. Peki başkanım, sizin ileriye dönük hedefleriniz neler olabilir parti içinde?
Şimdi şöyle, bizim ileriye dönük hedefimiz var mı? Var. Bizim ileriye dönük hedefimiz şu. Biraz önce de söyledim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni şehzadelerde, yerelde ve genelde birinci parti yaptık. Bakın, biz bu siyaseti herhangi bir beklentiyle, herhangi bir şeyle, bir makam sahibi olacağız, yapacağız, şuraya çıkacağız, buraya geleceğiz, şuraya diye yapmadık. Biz siyaseti arkadaşlarımla birlikte bu ülkeye hizmet olarak addediyoruz, görev sayıyoruz. Çünkü bu ülkeyi biz sokakta bulmadık. Biz o Çanakkale'de ben size ölmeyi emrediyorum deyip de ölüme koşanlar bize bu ülkeyi bıraktı. Biz de bu ülkede çocuklarımızın gülen çocuklar, çağdaş bir ülkede yaşasın istiyoruz. Çiftçilerimiz, ben de çiftçiyim, alın terinin karşılığını alsın istiyoruz. E bunun için de e, siyaset yapıyoruz ve bunu da ülkeye gerçek e, getirecek ve gerçekleştirecek partinin Cumhuriyet Halk Partisi olduğuna inanıyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak için elimizden ne gerekiyorsa bunu yapıyoruz. Bizim beklentimiz, idealimiz, hedefimiz budur. Başka bir şey değildir. Biz kişisel ikbal için, kişisel menfaat için siyaset yapmıyoruz. E, yapmadık da bugüne kadar. Yapmayacağız da. Örgütümüzle birlikte partimizi e, iktidara taşımak için yerelde ve genelde şehzadelerde çalışacağız Umut, Umut Bey.
Hı hı. Başkanım ve sevgili öğretmenim, o zaman ben de şöyle bir soru da yönelteyim size. Gerçekten de Manisa Şehzadeler'de, ilçenizde bu kadar başarılı olmanızın sırrı nedir?
Şimdi şöyle, e, teşekkür ederim önce övgüleriniz için. E, başarılı mıyım değil miyim onu halkımız karar verir. Şimdi ben başarılıyım demek e, kibire girer, e, çok affedersiniz, haddini aşmaya girer. Onun cevabını e, halkımız verir. Ama biz şunu yapıyoruz, sahanın her yerinde, biraz önce de söyledim, her sorunu olana ulaşmaya çalışıyoruz. E, yedi yirmi dört devamlı insanlarımızla iç içindeyiz ve biz sorunlara e, dile getirirken çözüm önerilerimizi de dile getiriyoruz. Yani şimdi esnafı geziyoruz, esnafın şikayetleri belli ama o şikayetlerin karşısında çözümü de belli. Çiftçiyi geziyorsunuz, işte e, gezdik. Bizim Manisa'da şu son on beş yirmi gün önce aşırı sıcaklardan dolayı bağlarda üzüm salkımları döküldü. Rekolte kayıpları var çok fazla. E bunun çözümü, çiftçi zaten zor durumdaydı, iyice zor duruma düştü. E bunun çözümü nedir? Tarsim sigortası tarafından bunun karşılanmasıdır. Bu bir afettir. Nasıl ki Aşırı soğukta don tehlikesi olup üzüm gidiyorsa e, bu da bir aşırı sıcaktır. Bu da sonucunda e, bunun e, telafi edilebilmesi için Tarsim'in içine bu maddenin girmesi gerekiyor. İşte milletvekillerimizle birlikte bunun önerisini getirdik. Yani şunu söylemek istiyorum kısaca. Biz sahanın her yerinde herkese dokunarak ve sorunlara çözüm önerilerimizle gelerek biz e, yol almaya çalışıyoruz. İyi de yol aldığımızı düş- düşünüyorum. Çünkü e, bize gelen geri dönütler son derece olumlu, son derece güzel. İnşallah e, bu dönütleri daha da arttırıp daha da güzel çalışmalar yapıp e, dediğim gibi hedefimizi gerçekleştireceğiz. Ve bunu e, direkt değişik görüşlerdeki e, insanlarla konuşarak geri dönüt almaya çalışıyoruz. Şimdi devamlı bizim insanlarımızla konuştuğumuzda sen ben bizim olan körler sağırlar birbirine ağırlar oluyor. Ama öbür türlü e, konuştuğunuzda veya üçüncü şahıslar aracılığıyla e, bir yani anket gibi bir çalışma oluyor. Dönütleri aldığınızda o zaman eksikleriniz varsa onu da görüyorsunuz. Ama doğru yaptığınızın da e, ayırdığında oluyorsunuz. Ona göre yol haritanızda yürüyorsunuz. Bizim yaptığımızda bu başka e, bir şey değil Umut Bey.
Peki başkanım, programın artık yavaş yavaş sonuna doğru da geliyoruz ama gelmeden önce yine ben önemli bir iki soru soracağım.
Hı hı.
Başkanım, siz hem Anneler Günü'nde hem de Babalar Günü'nde çok değerli iki etkinlik yaptınız.
Tabii ki.
Bunlarla alakalı ne bir dönüşler aldınız başkanım?
Hı hı. Şöyle Umut Bey, e, Anneler Günü'nde bizim altmış beş yaş üstü büyüklerimize, ilçe kadın kollarımız, burada hepsine selamlar olsun, birlikte yürüyoruz. Onlarla birlikte e, küçük el havluları hediye ettik naçizane. E, bunları e, evlerine teslim edildi. Onların açıp teşekkür telefonları, e, üyelerimize, kadın kollarımıza yaptıkları övgü dolu sözler bizleri çok mutlu etti. Babalar Günü'nde de e, bu sefer elli, çünkü elli altmış dört yaş grubu e, üyelerimize de Babalar Günü naçizane hediyelerini gönderdik. Onlardan da aynı şekilde e, övgü dolu sözler ve telefonlar aldık. Bir de bayramda e, altmış beş yaş üstü büyüklerimize bayram çikolatasıyla kahve göndermiştik bayram için. Onda da aynı dönütleri aldık. Ve bize söylenen şey şu, e, çok teşekkür ederiz. İşte çam sakızı çoban armağan diyoruz. Önemli olan bizi hatırlamanızdır. Önemli olan bizi saymanızdır diyorlar. Biz onların haklarını ödeyemeyiz. Çünkü altmış beş yaş üstü büyüklerimiz o çok zor yıllarda, o seksenin, o faşist darbenin ülkenin üzerinde silindir gibi geçtiği o yıllarda onlar partimizi açıkta tuttular. O bayrağı dalgalandırdılar. Dimdik durdular. Ve halen tüm Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri Tüm baskıya, ötelemeye, ayrıştırmaya karşılık Dimdik Partisi'nde du- duruyorsa bence her türlü övgünün üzerindedir. Biz onlara sadece naçizane çam sakızı, çoban armağanı hediyelerimizin içine yüreğimizdeki sevgimizi, saygımızı koyarak gönderdik. Onlar da bizi kabul ettiler, e, hediyelerimizi. Onlara buradan tekrar sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Başkanım, programımızı kapatmadan önce ben hani az önce de bir son dakika gelişmesi vermiştim. Şimdi bu gelişmenin ayrıntıları geldi. İsterseniz onunla alakalı hem tekrarlamış olalım.
Çok güzel. Çok sevinirim.
Siz dinleyin olun başkanım. Evet, bugün gerçekten de altı gazetecinin hakkında önemli bir dava vardı.
Hı hı.
Hatta dün Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu da, Cumhuriyet Halk Partisi Kılıçdaroğlu da yarın gözümüz bu yarınki davada olacak demişti. Ve bu akşam saatlerinde saat yirmi bir otuz beş itibariyle, yani sizinle başkanım programı başladıktan beş dakika sonra resmi karar olarak geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Başkanım, üç gazeteci Barış Terkoğlu, Ferhat Çelik ve Aydın Keser hakkında yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakılmaya, tahliye edilmeye karar verildi.
Çok güzel.
Ee, Barış Pehlivan, Murat Ağırel ve Hülya Kılıç'ın tutukluk hallerinin devamına karar verildi. Maalesef onlar hala içerideler.
Olsun.
Tutukluk hallerinin devamına karar verildi.
İnşallah.
Ve bir sonraki duruşmanın tarihi de ne gariptir ki dokuz Eylül olarak, yani İzmir'in Kurtuluş Günü olarak belirlenmiş. Ben de buradan duyurmuş olayım. Başkanım, öncelikle programımıza katıldığınız için, yine bu yoğun programınız arasında bizi kırmadığınız için ben de şahsım ve bağlı bulunduğum beş haber sitemiz adına size çok teşekkür ediyorum başkanım. Son olarak programımız hakkında ve kendinizi, yani Manisa ile alakalı da duygu ve düşüncelerinizi alalım. Bu arada Sayın e, yine sizin ilçenizin Gençlik Kolları Başkanı Mustafa Çirmik de programımıza şu an bağlandı.
Hı hı.
Ona da burada Kadın Kolları'nın ve sizin tüm ekibinize de başkanım, yönetim kurulunuza da ayrı ayrı ben şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi de sunuyorum ve tebriklerimi de sunuyorum başkanım. Gerçekten de çok ciddi anlamda faaliyet ve çalışmalar yapıyorsunuz. Ben de sizinle gerçekten hem bir gazeteci olarak hem de bir genç yurttaşınız olarak, özellikle de gerçekten de bir genç vatandaşınız olarak da başkanım, sizi kutluyorum ve gerçekten de gurur duyuyorum sizinle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İyi ki varsınız başkanım. Son düşüncenizi de alalım başkanım ve programı yavaştan kapatalım. Buyurun başkanım, son söz sizde.
Teşekkür ederim Umut Bey. Ben size teşekkür ediyorum tekrar. Bizi bu yayına kabul ettiğiniz için. Ben de size baktığımda karşımda Atatürk'ü hani diyor ya bütün ümidim gençliktedir. O gençlerden birisi olarak sizi görüyorum. Biraz önce saydığım özelliklere sahip bir basın çalışanı olarak görüyorum. Ee, teşekkür ediyorum ve Şunu söylüyorum, hiç kimse merak etmesin. Rahmetli Çetin Altın, Altan demesiyle enseyi karartmasın. Bu ülkeye yapılacak ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi, yani halkın iktidarını getireceğiz. El ele kol kola çalışacağız. Aydınlık, güzel, bereketli Türkiye'de kavuşacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bütün hedefimiz, çalışmamız tüm Türkiye'de bu şekilde gidiyor. Ve biraz önce e, Covid sürecinde siz işte Şehzadeler'de şunları yaptınız falan dediniz ama biz sadece okyanusta bir damla bile değiliz. Çünkü Türkiye'deki tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyeler Covid sürecinde bir destan yazdılar. Bu ülkeye nasıl sosyal belediyeciliğin, halkın belediyeciliğinin nasıl yapılacağını gösterdiler. Onlara da ben buradan sonsuz teşekkür ediyorum. Minnetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Ee, size de çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel günleri göreceğiz hep birlikte. Çok yakında yapılacak ilk seçimde halkın iktidarını birlikte kuracağız. Beni de bu yayına davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Atamızın İzindeyiz Derneği Başkanımıza, Nesrin Başkanıma ve tüm üyelerine buradan selamlar, saygılar, sevgilerimi sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Başkanım kendinize çok çok iyi bakın. Ben de her zaman olduğu gibi benim de bir geleneğim oldu artık. Bunu kendi radyo kanalımda da söylüyordum. Şöyle söyleyeyim size de başkanım. Gerçekten de programımıza konuk olduğunuz için bir kez daha çok teşekkür ederim size. Ve ne diyoruz? Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın ve Cumhuriyet Halk Partisi ile kalın diyoruz. Hoşça kalın başkanım.
Aynen.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Teşekkür ederim. Siz de aynı şekilde hoşça kalın.
Görüşmek üzere başkanım. Saygılar.
Görüşmek üzere. Sevgiler. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu akşam da Umut Uçar'la Genç Gündem'in sonuna geldik. Haftaya yine bir başka konukla tüm hızımızla yine devam edeceğiz. Salı akşamlarıyla da her salı akşamı saat yirmi birde de bu sefer medya gündemi ile ben yine sizlerle birlikte olacağım. Haftaki konuğumuz bir aksilik olmazsa yine çok değerli ve başarılı bir müzisyen Sayın İlker Periz olacak. Biz de buradan duyurmuş olalım. Şimdilik salı gününe kadar görüşmek üzere kalın. Hoşça kalın. Cumhuriyetle kalın. Atatürk'le kalın ve dostça kalın.